Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Tick'in yeni aksesuarını aldım. Evet arkadaşlar, ben bundan önce bir kayıt daha yaptım her zaman gibi. O da yine olmamış arkadaşlar. Biz de o yüzden bu Tick'in yeni aksesuarını ben normalde aldım da yani e, bin yirmi üç altınım vardı. E, ama şimdi tekrar şey yapmış arkadaşlar. Adı neydi onun? Gitmiş ama biz yine bunu aldık. Ben böyle bir iki maç oynamıştım. Tick'ler çok denk geldim burada. Bir de bu aksesuar var, efsane gözüküyor arkadaşlar. Biz de bir deneyelim dedim. Benim de marketime geldi. Hazır altın varken alayım dedim ben de arkadaşlar. Çok güzel bir aksesuara benziyor. Video atamadım, üzgünüm. Anneannemler dediğim internet yoktu. O yüzden arkadaşlar.
Şimdi bir müzik geldin desene.
Abi sus. Bak ben sana ne dedim, sus dedim. Kardeşim de yanımda.
Öyle sesim ayarlar.
Arkadaşlar bu arada yani helal olsun size. Ya üç videoda beni kırk abone taşıdığınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Kucak dolusu sevgilerimi de gönderiyorum sizlere.
Orada ne yapıyor ya? Orada ne yapıyor ya?
Yeni bir deneyelim mi artık? Aroza geliyordur.
Bayı çizdim, orada bayi durmaz.
Deneyeceğiz. Şöyle.
Bayi orada neden duruyor?
Şöyle şunu bir alayım. Şunu şöyle. Abi atamıyorum ya.
Seni
Gel bir dakika deneyeceğim. Bir dakika ama yakında. Çünkü yakında. Hadi vur lan. Oo, iyi oldum. Yalnız benim bu arada arkadaşlar bak bakın şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben şimdi bu, em, bugün bir tane daha böyle çok büyük bir kutu açılım videosu açacağım. Bugün iki video açacağım veya üç, bilmiyorum da. Arkadaşlar bak şimdi ben gel, ne olacak? Oo! Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ışığı açıp geliyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? O neydi? <laughs> Abi videonun başlığı geldi. Oyunun en iyi aksesuarı lan bu. Öldü zaten Cin de. Cin bay bay. Aa ölmedim. Rosa gel lan. Senden korkan senin gibi olsun. Gel lan. Al lan. Benim aksesuarım var lan. Bir dakika, aksesuar biteceğini hesaplayamadım. Tamam aldık yine. Şöyle.
çıktım.
Evet arkadaşlar, rahat bir şekilde winimizi alıyoruz. Güzel bir maçtı. Şöyle de göstereyim sizlere. Bros daha yok hasta diyelim şuraya. Buraya yine hesabımı geçirdim de arkadaşlar bakın. Ben şimdi kocaman bir kutu açılımı yapacaktım. Böyle videonun dünyanın en bomba videosu koyacaktım. Bak kardeşim girmiş oyuna. Bu kutuyu açmış. Ben bunu sizin için on altı bin kupa yapmıştım. Bununla beraber açacaktık ama bunu kardeşim gitmiş açmış. O yüzden on iki kutuyla dayanırsınız. Yani on iki kutu da sizin için. Yani Brawl Pass'ten daha hiç kutu açmadım. Elmasları falan aldım. Elmas gereksiz şeyleri aldım. Videoda gereksiz yeri bu zaman kaybolmasın diye arkadaşlar. Öyle. Öyle yani. Çok güzel bir...
Şey oldum.
Kutu açılımı gelecek bugün. Yine bir maç winimizi alsak güzel olur. Defne bak git abiş. Tamam abiş. Sarı olmuş. Yıldız oyuncu olmuş. O da yanımda Brawl Stars oynuyor. Bak demin bir daha konuşursan sana hesap vermem ha.
Tamam.
Benim bir sürü yan hesabım vardı. Yani iki, bir sürü de... Dur bekle gelme. Korktu zaten. Arkadaşlar tiki bayağı bir güzel bir şeymiş bu ya. Dur tekrar deneyelim şöyle. Aa vurmadı. Ama neyse. Aa öldürdü. Yes tamam. İntikamımızı da aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane de o zaman şey değil. Bu arada dokuzuncu olmuşuz, özür dilerim. Arkadaşlar bu arada şu anda ben video çekerken Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. O yüzden içeriden sesler gelir. <laughs> Kusura bakmayın. Gol olacakmış galiba anladığım kadarıyla. Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Ben izlemek isterim de size video atmak için izlemiyorum. İkinci yarısını izleyeceğim. Ne yapıyorsun lan? Dur Tara. Bekle. Bekle Tara, gel Tara. Ama arkadaşlar bu çok e, şey maçta denenmez ya. Adı neydi onun? Sen şöyle bir gel. Ay ben niye ulti attım ki onu? Tamam Tara'ya denk geldi aslında. İyi. Ben çünkü Frank'in canı bayağı azdı. yetmiş üç canına ben.
Ne kadar?
Tamam at. Arkadaşlar bu arada bir an videodan kalkıp gidebilirim. Çünkü gol olacak diye çok heyecanlıyım. Çünkü lideriz yani Fenerbahçe. Ga- galiba Galatasaray maç alırsa onlar lider oluyor. O yüzden heyecanlı bir maç. Bu arada gol yedik abi ya. Kaç dakika oldu video? beş dakika. Bu videodan sonra hemen bir tane şey gelecek. Dünyanın en bomba videosu adlı başlıklı, onu da izlerseniz sevinirim. Hadi lan atarız lan. Sen at onu. Ben atarım. Hadi lan at. Ya bir ne yapıyorsun ya? Üf. Ya ben Frank nasıl alayım abi ya? Ben niye aksesuar kullanmıyorum? Bizim amacımız aksesuar değil mi? Hiç kullanmadım. Bir tane kullandım. Helal lan. Ama çok da iyi bir kurtarış değil yani şimdi. Zeki'ye ayıp olmasın ama. Tamam aldım onu. Hadi oğlum. Lan oğlum at ya. Tamam bana son anda attı. Şöyle gol.
Ne kadar?
Evet arkadaşlar golümüzü attık. Jeki helal sana. Son anda attın. Adamsın. Fenasın, başa belasın. Geçmişe bakmayacaksınız. Geleceğe. O vere o vere. Ay ay gelme gelme gelme. Tamam. Koş. Al sen şu topu. Ben şunu atayım. Tamam.
Hayır hayır. Ah be, basamadım aksesuarı ya. Bu arada kalkan etkisi et, adam ateş ettiğinde bile etkisiz. Ay yedik. Ah.
Hmm.
Abi sinirim bozuluyor. Ben tikle hiç iyi oynayamıyorum ya. Abi inşallah gol olur. Bugün Gustavo yok bizim takımda, o sıkıntı birazcık. Var bugün kutu açılımı videosu yapacağız. İnşallah bir karakter çıkar. Bayağıdır karakter çıkmıyor. Ben size sadece e, şey dedim ya arkadaşlar, kutu açacağız videosu dedim ya. Bu sadece kutu açma videosu değil yani, ondan emin olabilirsiniz. Acaba ne yapacağız? Güzel bir şey. İki tane şey yapacağız. Tabii karakter çıkarsa o şey üçe çıkıyor da. Ama ben çıkacağından hiç ümitli değilim. Bana karakter çıkmıyor. Byron bekle.
Onun üstüne geçiyoruz.
Tamam. Bir dakika oynayamıyorum ya. Hayır. Hadi patla oğlum, patla lan. Ah be, adam da şokunda kaldı bir an. Arkadaşlar bu video sekiz dakika yapacağım. Zaten yani bir aksesuar ne kadar deneyebilirsiniz ki. Tamam arkadaşlar, bu da son maçımız olsun. Çünkü ben kutu açma videosuna gireceğim. O yüzden şey e, heyecanlıyım. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu video çok like istemeyeceğim. Bu video beş like atarsanız sevinirim. Nulls Brawl videosuna on like attığınız sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.